Merhabalar herkese. Bugün Ludingirra'nın bizim için yazdığı altıncı tableti size anlatmak için buradayım. Bugünkü tabletin konusu Ludingirra'nın öğrencilik yıllarıyla ilgili. Ee, çok önemli çünkü neden e, bu işi, bu süreci ben neden bu şekilde detaylı anlıyorum, sizlerle paylaşarak ilerletmeye çalışıyorum. O dönemdeki ortamı anlamak için aslında. Ee, nasıl bir ortam vardı ki kült inovasyonları biz o dönemde görebildik. Evet, şimdi Ludingirra ilk öğrencilik yıllarından bize e, şöyle bahsediyor. Okula ilk gittiğim günü ömrüm boyunca unutamadım. altı yaşındaydım diyor. altı yaşında okula gitmeye başlamış. Ve hiç unutamamış, iz bırakan bir günmüş. Babam elimden tutmuş, sokakta yürüyorduk. Ben hayal edebiliyorum, yani sokaklarını çok net hayal edemesem de babasının elinden tutmuş bir çocuğu kim hayal etmez ki? Ben de kendimi çok iyi hayal ediyor, ediyorum, yani hatırlıyorum daha doğrusu. Babamın elleri benim ellerime göre kocamandı ve sadece şu parmağından e, tutuyordum ve yürüyorduk okula doğru. Ben de bunu çok iyi hatırlıyorum. İlk gün değildi ama e, o tip yürüyüşlerimizi çok net hatırlıyorum. Ona benzettim hemen. E, babasının elinden tutmuş, yürüyerek gidiyorlarmış ve e, inanılmaz bir merak içerisinde Ludingirra. Neler olacak? Nerede oturacağım? Kimlerle beraber olacağım? Beni dövecekler mi diye de bir korkusu var. Sabahtan akşama kadar annemsiz ben nasıl duracağım diyor. Yani bu e, bugünün çocuklarının da e, kafası. Şimdi de düşünüyoruz, biz de düşündük. Gelecekteki çocuklar da düşünecek bunu. E, dört bin yıl önce de düşünülmüş. E, hatta okula ilk gitmeden önce, e, okula gittiği ilk günün e, kaç kez uyandığını hatırlamıyor ama en son e, bir daha uyumamaya karar vermiş. Kendisini avluya atmış. Bahçede oradan oraya koşmuş. Heyecanını gidermeye çalışmış. Ee, ve şunu söylüyor. O gün kuş sesleri bile bir başkaydı diyor Ludingirra. Ee, ve o ortamı biraz bize betimliyor. Kölelerimiz kalkmış, kimi ağılda koyunları, sığırları yemliyor, kimi de süt sağıyordu diyor. Ee, burada o dönemde bir kölelik e, sürecinin olduğunda e, girişini yapmış oluyor bu tabletle birlikte Ludingirra. E, kölelerin hazırladığı sabah çorbasını içtikten sonra annem küçük üzeri süslü torbayı tutuşturarak öğlen yemen için iki tane çörek koydum diyor ve babası da Ludingirra için kalem hazırlamış. Bundan bahsediyor. E, bu bana ne düşündürtüyor? E, kendi kızımı yetiştirirken sabah kahvaltısındaki içeriğe pek meyilli biri değil. Halen daha değil. E, bebekken e, çocuk doktorumuz e, şöyle söylemişti bize. Ya eskiden kahvaltı diye bir şey mi varmış? Yani çorba içiyorsa tamamdır. E, işte ben Ispartalıyım, eşim Kayserili. E, dolayısıyla bir tarhana çorbası, e, bir gün tarhana çorbası, bir gün Kayseri'nin un çorbası şeklinde çocuk kahvaltısını yapıyordu. Demek ki onlar da o dönemde kahvaltıda çorba içiyorlarmış. Annesinin e, beslenme gibi iki tane çörek koyması da ilginç. E, akşama kadar orada e, aç kalmasın diye çöreğini koyuyor. Babasının hazırladığı kalemler tabii e, bildiğimiz kalem değil, içi kömürlü olan kalem değil. Çubuktan e, kil tabletin üzerine bastırdığımızda iz bırakacak şekilde tahta çubuklar diye düşünebiliriz. E, o dönemde ta- okullar tapınaklara bağlıymış. Tapınaklar işte dini merkez gibi e, düşünebiliriz. Tanrıların evi. E, ve gidiyorlar okula. Benim dikkatimi çeken diğer bir konu, babası öğretmenine Ludingirra'yı teslim ederken eti sizin kemiği benim demiş. Buyurun buradan yakın, yani eti sizin kemiği benim. Sonra e, tabii burada çeviri birebir olmayabilir ama sonra Ludingirra bunu açıklamaya devam ediyor. Eti sizin kemiği benim demek, istediğiniz kadar dövebilirsiniz etlerini ama sakın kemiklerini kırmayın demekmiş. Çok ilginç, yani şaşırmıştım. Sonra sınıf ortamını anlatıyor Ludingirra. Çocuklar yere serilmiş hasırlar üzerinde, önlerinde altları düz birer küçük sepet, sepet ile otururlarmış. Sonradan öğreniyoruz ki bu sepetlere yazı yazdıkları kil tabletleri koyuyorlar. Şimdi benim bu tabletle ilgili e, dikkatimi çeken diğer konular şöyle oldu. E, Ludingirra o gün e, okuldan eve döndüğünde evdekiler beni merakla bekliyordu diyor. Okulda eğlendin mi? Çocuklarla arkadaşlık edebildin mi? Öğretmenini sevdin mi? Ya bunlar ne kadar tanıdık sorular arkadaşlar. Yani ee, <clears throat> Şaşırtıcı. Bir şey diyemiyorum yani, şaşırtıcı. Ben şaşırmıştım. İşte şu sıralarda dediğim gibi biraz daha bu konunun içine girdiğim için daha az şaşırıyorum belki. Ama ilk okuduğumda inanılmaz şaşırmıştım yani. Öyle hayal etmemişim. Ee, sonra bu yazı yazma konusuyla ilgili şunu söylüyor. Sıkıcı düz çizgilerden sonra çizgileri üst üste yan yana yazmaya başladık ve daha sonra bu, ba, bi, ub, ab, ib gibi hecelere geçtik. Bu bizim alfabemizmiş. Bunları öğrendikten sonra kadın ve erkek isimlerini kopya etmeyi öğrenerek eğitim öğretim hayatına Ludingirra başlamış. Birçok şeyi, e, kelimeyi nasıl kopya edeceklerini e, öğrendikleri bir e, sistemleri varmış. E, bildiğim kadarıyla e, en, zaten şu anda da söylenen şey en e, hızlı öğrenme yolu taklit etmek. Onlar da başlangıçta kopya ediyorlar. Bakarak aynısını yapıyor, bakarak aynısını yapıyor vesaire. E, ve e, şöyle söylüyor. Elimizdeki kil kuruyuncaya kadar yazardık. Sonra bahçeye atıp yumuşatıp yeniden kullanırdık. Geri dönüşüm, sirküler ekonomi <laughs> Sümerler'de bol bol mevcutmuş. Öğretmenler gibi yazmak hiç kolay olmadı diyor. Yazı yazmayı sanat gibi düşünürüz biz diyor. Bilgeliğin koruyucusu olan Enki, onların tanrılarından bir tanesi, şunu söylüyor. Benim çok dikkatimi çekti bu. Bütün sanatlar içerisinde en zor olanı yazı sanatıdır. Atalarımıza göre yazı sanatın babası, konuşmanın ve bilginin annesiymiş. Sanatın babası, konuşmanın ve bilginin annesi. Buradan nereye bağlayacağımı artık tahmin ediyorsunuz. Öz saygı ekseninde inceleyeceğiz. Öz saygıda da değerlilik anneden, yeterlilik babadan geliyor biliyorsunuz. Değerlilik. Yani ne diyor burada? Yazı konuşmanın ve bilginin annesiymiş. Yazı konuşmaya ve bilgiye değer katıyor diye yorumluyorum ben. Sanatın babası sanatta da yeterlilik konusunda zirve bence. O dönem için yazı yazabilenler e, sanatlarının zirvesinde olan kişiler. E, bu okullarda iki dil öğrenmek zorunluymuş. Hem Sümerce hem Akatça. Akatçayı biliyorsunuz işte e, Sümerlileri o Ludingirra'nın yaşadığı dönemde yöneten e, krallar, kralların e, dili.
E, ve sözlükler varmış. Sümerce, Akatça, sözlük, çeviri. Çok tanıdık şeyler. E, okuldan herkes aynı şeyi öğrenmiyor. Aynı miktarda okumuyor. Yani şu kadar yıl, şu müfredat gibi bir şey yok bildiğim kadarıyla. E, ama e, Ludingirra'nın babası e, onu öğretmenine teslim ederken okulda öğrenilecek ne kadar bilgi varsa hepsini öğrensin diye ekliyor. Ee, ve mezun olmadan önce kurul karşısında sınava girdiklerini biliyoruz. Sınavın karşısında sın- sınava girmeden önce çok heyecanlandıklarını anlatıyor. Ee, bu tablette değil ama ben söyleyeyim. Ee, o dönemde okullar için evet bir para ödeniyor. Ee, ve ailesi tarafından eğitim e, ücreti karşılanamayan çocuklar tarlalarda çalışıp kendi paralarını kazanıp okula gidebiliyorlarmış. Yani o dönemde de eğitim konusunda bir eşitlik yok. E, ama isteyen herkese de kapısı açık. O, o, o tablete geldiğimizde de e, anlatacağım. Evet. E, bu tabletten benim dikkatimi çekenler bunlar. Kabaca özetleyecek olursak Ludingirra altı yaşında okumaya başlıyor, okula gitmeye başlıyor daha doğrusu. Ve gitmeden bir gece öncesinde çok heyecanlanıyor. Neler olacak, kimlerle karşılaşacağım, öğretmenim beni dövecek mi diye bir tereddüdü var. E, hatta bunu şeyle bağlayalım. Babası da öğretmene teslim ederken et senin kemiği benim diyor. Yani dövebilirsin ama kemiklerini kırma. O bize lazım. Ee, gece heyecandan uyuyamıyor. Sabah uyandığında artık yani sabah olmadan uyandığında tekrar uyumamaya karar veriyor ve oradan oraya koşturuyor, koşturarak heyecanını geçirmeye çalışıyor. Babasının elinden tutarak okula gidiyor. Annesinden e, tüm gün boyunca nasıl ayrı kalacağının tereddütünü, kaygısını, endişesini yaşıyor. E, Annesi okulda aç kalmasın diye eline bir çantanın içerisinde iki tane çörek e, veriyor. E, iki tane dil öğrenmek zorunlu. Bunun altyapısında bence resmi dil ve e, günlük konuşulan dil olması yatıyor. E, ve en en dikkatimi çeken konu da öz saygı ekseninde ataları yazı sanatın babası, konuşmanın ve bilginin de annesi demiş. Yazı konuşmaya ve bilgiye değerlilik katarken e, sanata yeterlilik e, ekliyor diye yorumluyorum, düşünüyorum. E, sınav o dönemde de varmış bu arada. E, ben böyle demek ki yanlış biliyormuşum. yüz yüz elli sene önce falan e, Sınav icat edildi gibi e, biliyordum, değerlendirme metodu. Ama kurul karşısına geçip kendini anlatıyor. Sorulan sorulara cevap verdiğini söylüyor Ludingirra. Evet, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sizin bu e, Ludingirra'nın ilk öğrencilik e, günü ve öğrencilik hayatına dair anlattıklarından ilginizi çeken konular neler oldu? Bunları ben heyecanla bekliyorum. E, dinlediğiniz için, izlediğiniz için ve paylaştığınız için ben teşekkür ediyorum. Çok selamlar, sevgiler.